Sevgi neydi? Ayrılıktı. Emekti. Ayrılıktı. Dostluktu. Seninim işte, alıp götürsene beni. Çamura saplansam yardıma gelir misin? Elveda Asya'm. Selvi boylum, al yazmalım. Bitmeyen türküm benim. Elveda. Sevgi umuttur, soluktur, hayattır. Bir bedende bütün olmak, birlikte çoğalmaktır. Al yazmalım. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti. Sevgi dostluktu. Sevgi emekti. Elinden tutsam benimle gelir mi? Seninim işte, al götürsene beni. Elini tuttum, sıcaktı. Yüreği elindeymiş gibi. Elveda Asya, selvi boylum, al yazmalım. Elveda. Bitmemiş türküm benim. Nostalji, doğanın içinde yeşille maviyle Ağva'da buluştu. Şu anda Nostalji Butik Otel Kafe Ağva'dayım. Otele geldiğim andan bu saate çocukluğum gözümün önünden film şeridi gibi geçti. Nereye baksam Türk filmi, nereye baksam buram buram nostalji. Bir odada Türkan Şoray'la Kadir İnanır aşk yaşıyor, bir odada Hababam sınıfının teneffüs zili çalıyor adeta. Emel Sayın'ın şarkı sözü gibi mavi boncuk tak da gel, gören maşallah desin diyerek sözü Ağva Nostalji Butik Otel'in yaratıcılarından sahibi Barış Alkan'a bırakıyorum. Maşallah Barış Bey, ben sizin otelinize hoş geldim. Siz de benim programıma hoş geldiniz. Nasılsınız?
Evet, kesinlikle hoş geldiniz. Çok güzel oldu gelmeniz.
Çok teşekkürler. Mersi.
Ben Barış Alkan. Yıllardır işletmecilik yapıyorum. Kısa bir süre önce de aşina olduğum bir sektördü turizm sektörü. Bir 7-8 aydır da turizm sektörünün içindeyim. Ya her şey çok güzel. Turizm sektörü başka bir alanmış. Çok mutluyum.
Niçin Nostalji Oteli? Nereden ve nasıl esinlendiniz?
Yani nerede o eski bayramlar, nerede o eski aşklar, nerede o eski şarkılar? Hep bir eskiye özlem vardır. Hep bir eskiye hasret vardır. Ama hakikaten de öyle değil midir? Yani her şey eskiden daha güzel değil miydi? Yani isim konusunda oturup düşünürken, evet ya, ben hep eskiye giderim, eskiyi özlerim, eskiyi severim ve geneli de böyledir. Burada da gelen misafirlerimiz, konuklarımız biraz daha eskiye gitsin, biraz daha eskiyi hatırlasın, daha rahat etsin, daha huzurlu olsun anlamında öyle bir nostalji ismi oluştu kafamda. Ondan sonra da konsept de nostalji olsun diye düşündük.
Çok iyi düşünmüşsünüz. O kadar güzel olmuş ve o kadar hissettiriyorsunuz ki.
Örneğin burası bir Türkan Şoray odası, kara kalem çalışmasıyla sadece Türkan Şoray Sultanımız değil, 14 tane odamız var ve 14 tane odamıza da değişik eski Yeşilçam filmlerinde, Türk filmlerinde oynayan artistlerimiz, hatta bir bakıma unutulmaya yüz tutmuş çok büyük değerlerimiz bunlar. Biz bu değerleri de biraz yaşatmak istedik.
Ne kadar iyi yapmışsınız.
O anlamda her bir odaya her bir ünlünün ismini verdik. Yani Kemal Sunal'ından Şener Şen'e, Zeki Metin'inden Fatma Giri'ye, Gülşen Bubikoğlu, Tarık Akan, Kadir İnanır, daha işte 14 odamız bu şekilde ünlü isimlerle yapıldı. O konseptlere göre yapıldı. Hatta telefonlarımız bile eski dönmeli telefonları çok Balat'ta, Eminönü'nde aradık, araştırdık, onları bulduk.
Emeğinize sağlık.
Apliklerimiz bile eski gaz lambalarından. İnsanlar gerçekten buna çok takılı kalıyorlar. Odadan çıktıktan sonra yani bir gaz lambası görmüş, gelip bize onu anlatıyor. Ya işte bizim köyde biz gaz lambası yakıyorduk. Köyünü hatırlamış. Ya da dönmeli telefonla resepsiyonu arıyor. Gelip evet ya köylerde bunlardan vardı, ilk telefonlardı. Bu anlamda güzel bir şey yaptığımı ve yaptığımızı düşünüyoruz. Biz güzel bir ekibiz otelde. Eskiye götürüyoruz.
Herkesin ruhuna inceden inceye işlemişsiniz.
Evet.
Nostalji döneminden kalan, baktığım vakit herkesin bir tercih ettiği, favorisi, severek seyrettiği, beğendiği isimler vardır. İşte Türkan Şoray olabilir, Zeki Alasya olabilir, Kemal Sunal olabilir. Peki sizin mutlaka bir can alıcı tercihiniz vardır. En çok sevdiğiniz 14 odadan hangisi?
Yani ayrım yapmayayım. Hepsini çok severim ve çok değer veririm ama Gülşen Bubikoğlu mesela biraz daha özeldir benim için. Daha çok böyle beğendiğim bir sanatçıdır. Oyuncudur. Çok özür diliyorum.
Sanatçıdır, oyuncudur.
Gerçi oyuncudur, sanatçıdır, sanatkardır.
Gülşen Bubikoğlu'yu bir tık daha öne koyarak.
Türkan Şoray Odası'nın balkon manzarasındayız.
Çatı katımızın bütün manzaraları bu şekilde güzel. Deniz, nehir ve orman, aynı zamanda şehir manzaralı. Dört manzarayı aynı anda görebiliyorsunuz. Sultanımızın odasını da biliyorsunuz, biraz daha özenerek yaptık. Kendisini davet edeceğiz. İnşallah misafirimiz olur. Böyle.
Çok gurur verici. Teşekkür ederim.
İnşallah gelir.
İnşallah.
Buradan da hatta bir canlı davetimiz olsun Sayın Sultanımıza. Bir gün otelimize bekleriz misafir olarak.
Sevgiler. <laughs> Barış Bey, otelde konaklamamızı yaptık. Yeşilçam ruhumuzu soluduk. Peki otelimizin dışında, otel civarında neler yapabiliriz?
Ya konaklamamızın dışında dışarıda ATV turlarına katılabilirsiniz. Günümüzde çok revaçta olan bir şey bu ATV turlarımız. Onun dışında yat gezileri var. Yat gezilerine katılınabilir. Daha sakin bir yürüyüş yapmak isterseniz burada bir nehir kenarında çok güzel bir yürüyüş yolu var. Aynı zamanda plajda da bir yürüyüş yolu var. Fener yolu var. Bunun dışında yakında koylar var. Çok güzel koylar var. O koylarda günü bitirebilirsiniz ve bu sadece bir günde yetmeyebilir Ağva'yı keşfetmek için. Birkaç gün içerisinde Ağva'nın bütün güzelliklerini keşfedebilirsiniz. Çok mutlu bir tatil geçirebilirsiniz.
Peki bu saydığınız güzel özellikleri otelimize uzaklık mesafesini söyleyebilir misiniz?
Biz lokasyon olarak zaten Ağva'nın merkezindeyiz. Bütün saydıklarım da merkezin çevresinde, tamamen yürüme mesafesinde, hatta görme mesafesinde diyebilirim.
Evet, şu anda da görüyoruz. Şu anda tam Ağva'nın en merkezi lokasyonundayız. O zaman sırada şimdi restoran alanımız var. Nostalji Butik Otel'in kafe restoran alanındayız. Şimdi misafirlerimiz restoranda neler yiyebilecek?
Mutfağımız dünya mutfağı. Misafirlerimiz yemeğini yedikten sonra dünya kahvelerimiz de var. Restoran ve kafe şeklinde hizmet veriyoruz. Dışarıdan da müşteri alıyoruz.
Malum hassas bir süreçteyiz, pandemi dönemindeyiz. Hijyen ve sağlığa dair aldığımız tedbirler nelerdir?
Çalışanlarımız ve misafirlerimizin sağlığı bizim için çok önemlidir. O yüzden Sağlık Bakanlığı'nın almış olduğu tedbir ve kararları harfiyen uyguluyoruz. Bu konuda da sertifikalarımız mevcut.
Harika, gayet güvenli bir şekilde restoranımızda yemeğimizi yiyip kafemizde bir şeylerimizi içebileceğiz.
Kesinlikle.
Şimdi benim en sevdiğim kısma geldik. Sokak hayvanları. Sokak hayvanları bu otelde çok mutlu. Sebebini anlatabilir misiniz?
Ya şairin de demiş olduğu gibi bir semte taşınırsanız gidin o semtteki sokak hayvanlarına bakın. Mutlularsa, iyilerse o semte güvenilir bir şekilde taşınabilirsiniz. Bu anlamda da biz de sokak hayvanlarını elimizden geldiği kadar beslemeye ve bakmaya çalışıyoruz.
Al kardeşim. Ye, iç, gül, oyna. Siz de güzeller güzeli Ağva'da, otelimizde Nostalji Butik Otel Restoran Kafe'de eğer ağırlanmak istiyorsanız zaman çekiliş zamanı. Şimdi zilimiz çekilişimiz için çalıyor. Çekilişimize dahil olmak için ne yapmak gerek? Esrin ÖZGÜLER YouTube sayfasını takip etmek, Esrin ÖZGÜLER Instagram sayfasını takip etmek, bu videonun altına iki kişinin adını yazmak ve son olarak tabii ki muhteşem Nostalji Butik Otel Kafe Restoran'ın Ağva'daki Ağva Nostalji Butik Otel Kafe'nin Instagram sayfasını takip etmek. 1 Nisan'a kadar geçerli olacak olan misafirlerimizi bekliyoruz. Bol şans!